Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Birkaç gündür sizlerle video paylaşmıyorum çünkü Pamuk sizlere küstü arkadaşlar. Pamuk kızım, bak sana mama getirdim. Bak mama getirdim sana. Aşkım nasılsın? Mama getirdim sana. Bak kalpli kalpli. Orada var mı yuvanda? Getir bakalım. Birkaç gündür paylaşım yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü Pamuk diyor ki sen paylaşıyorsun da peki kaç kişi izliyor? Dedim iki bin kişi falan izliyor. iki bin, üç bin kişi. Peki dedi kaç kişi beğeniyor? Dedim beş on kişi beğeniyor. O zaman dedi ki beni paylaşma dedi. Ben küstüm dedi arkadaşlara dedi. Bize verdikleri sevgi değeri bu kadar mı dedi. iki bin kişi, üç bin kişi izliyor. on bin kişi, yirmi bin kişi, milyonlar izleniyor milletinkinde. E, bize gelince iki bin, üç bin kişi izliyor. E, kaç kişi? beş on kişi de beğeni yapıyor. Yorum yapan var mı? Yok dedim. O zaman dedi ki boş ver dedi. Bizi paylaşma dedi ya. Boş ver dedim Pamuk dedim. Biz yine arkadaşlarla paylaşım yapalım dedim. Değil mi kızım? Aşkım Pamuk. Karnın tok mu? Bunu koymuyor şimdi Pamuk. Böyle kalsın. Gerçi burada da mama var da. Bunun yanında kalsın mı? Böyle mamalarımız kalsın. Suyun da var böyle. Bu da burada. Şöyle. Şunu da şunun içine karıştıralım mı? Hı? Şöyle dur Pamuk. Şöyle. Hepsini buraya koyalım. Güzel olmasın. En azından zayi olmasın değil mi Pamuk? Kızım. Yemeğin de burada olsun. Sen yine arkadaşlara küsme, tamam mı aşkım? Onlar seni bu sefer daha çok beğenecek. Daha çok sevecek. Bebişler ne yapıyor? Bebişler yatıyorlar mı? Tamam, onları hiç rahatsız etmeyelim. Onlar kendine yatsınlar. Uyusun da büyüsün de ninni, değil mi? Canım benim. Evet arkadaşlar. Pamuk için beğenileri ve yorumları bu sefer görelim. Hadi bu sefer Pamuk'u üzmeyelim. Gösterin kendinizi. Paylaşın, beğenin, yorum yapın. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere.